Kamu alanında kamu görevi yapan gazetecinin görev yapmasını engelliyor. Onları çekemediğim için kendimi çekiyorum. Resmen doğrudan cep telefonlarına saldırmış durumdalar. Burada halkın haber alma özgürlüğü engelleniyor. Dağın başındayız. Bu dağın başındayız. Bu gazeteciler bizden haber iletmezlerse başımıza ne geleceğini bilmiyoruz.
Buna bile sarıldık biz. Buna bile sarıldık. Bunu bile öldürmüyoruz biz şu anda. Size hayvan sevgisi, ağaç sevgisi, su sevgisi, insan sevgisi hiçbir şey yok. Önce Allah sonra biz. Söylediniz mi çocuklarınıza? Biz şunu şu şu görevi yaptık diye. Ceza verdik millete diye söylediniz mi?
Tamam sen kes.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Alanlara girmek yasak şu anda.
Ormana girenler kesiyor da.
Tamam, Ormanlık alana girişler yasak.
Onlara yasak değil mi? Bize mi yasak?
Şu an burada tutuluyoruz.
Ha. Yibak şirketine yasak değil, bizlere yasak.
Arkadaşlar burada herhangi bir şey oldu mu?
Yakalama kararınızı Talimatını
Hayır hayır, hiçbir şey olmadı Bahadır, hiçbir şey olmadı.
Gerekirse
Denizden haber alamıyoruz.
Zor kullanılarak getirildi.
Arkadaşlar şu barikatın arkasına gidebilir misiniz? Şu barikatın arkasına çekilin.
Deniz ve iki gazeteci yukarıda.
Şu barikatın arkasına çekilin. Gazeteci arkadaşlar. Çekilin şöyle.
Barolara, vekillere haber verin.
Geri çekilin.
Ben
5'te kesime doğru gittiler. Bugün durdurduk durdurduk diye. 5 kişi her şeyi göze alarak. Onlar nasıl bize seher vakti operasyon yapıp bizi tutup Akbelen Ormanı'nı 2 gündür lime lime ettilerse biz de aynı şeyi bugün onlara yapalım dedik. Burada çaresiz beklemektense bugün dananın kuyruğu kopsun dedik. Arkasından bütün köylüler, buradaki çekirdek kadro hepsi arkasından gitti. Şu an hepsi ormanda. Arkadaşlarımızdan haber alamıyoruz. Arkadaşlarımızı polisler, jandarmalar tutmuş. Burası jandarma mevkisi. Polis karışamaz ormana. Polis şu an ormanda arkadaşlarımızı tutmuş durumda. İki arkadaşımızdan haber yok. Köylülerden haber yok.
Jandarma dün kesim bitti dedi.
Kesim bitmedi, hayır. Evet. Biz buradan 6'da gittiğimizde, eve geçtiğimde bangır bangır motor testere sesleri geliyordu. Kızım ve bir arkadaşı arkaya gitti. Hemen enselendiler. Ormanın her yeri asker çünkü. Hemen enselendiler ve eve atıldılar. Ormanda kesim devam ediyordu. Devam ediyor ormanda kesim. Bu burayı dağıtmak için bir şeydir. Eğer burayı dağıtacaklarsa bugün dağıtsınlar. Bugün dananın kuyruğu kopacak. Arkadaşlarımızı teslim edin bize. Polis buraya karışamaz. Jandarma bizim önümüzde engel olamaz. Kanımızın son damlasına kadar.
Sonuna kadar savunacağız.
Vazgeçmeyeceğiz.
Getirebilir mi arkadaşlarımıza?
Sen onun koluna gitsene.
Gelen arkadaşlarımıza.
Girmeye gerek yok. Girmeye gerek yok.
Benim 40 tane zeytinimi kesmek mecburi misin? Ayıp. Benim 3 tane çocuğumun hakkını, ben çocuğumun hakkını vermem. Toprağıma taşıma dokunmayın. Ben toprağımı vermem. Benim 5 dönüm yerim var. Benim 5 dönüm yerim var. Hayatımda vermem. Ölürüm yine vermem. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. O kadar.
Sorma tek başına.